Biraz şurada hem geceyle ilgili hem filmle ilgili hem de <laughs> çıkmayalım.
Yok, yok ama başlıyor artık. Gala başlıyor hocam. Anladım.
Bir merdiven röportajı yapıyoruz Cem Bey'le. Değişik bir geceyle ilgili, önce filmle ilgili ne söyleyeceksin?
Valla Ömer'le Gökhan'ın çok güzel bir film yaptıklarını düşünüyorum. Zaten pandemiden önce çekmişlerdi. Çok güzel, sıcak bir hikaye olduğunu biliyorum. Bakalım hayırlısı. Sinemalarda biliyorsun şu sıralarda
Çok giren filmler var, çok beğenilen çok güzel filmler de var şu anda takip ediyoruz.
seyircinin evet ne yazık ki ama yani tatsız olaylar oluyor. Onun için geçen hafta giren ilk iki Türk filmi çok güzel filmlerdi ama az izlendiler. İnşallah kırılır, düzelir yani.
Erşan Kuneri'nin başarısı artık tartışılmaz.
Evet.
Çok güzel, devamı olacak.
Evet, bu sene de işte önümüzdeki günlerde bir film yaptık, Netflix'te yayınlanacak. Onu bitirdik yakın zamanda. Bakalım. Teşekkür ederim.
Dava açıldığıyla ilgili bir haber okuduk.
Evet, doğru.
Yani
Öyleymiş.
ne için dava?
Sağlık olsun. Bilmiyorum yani işte. Eğlenceli bir dünyada yaşıyoruz.
Azerbaycan'ın geldi. Son olarak Cem Bey, son olarak Seda Hanım'ı soralım.
Çok özür dilerim. Hadi biz salona giriyoruz abi. Burası çok kalabalık.
Aşk haberleri çıktı.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Beraber görüntülendiniz.
Sağ olun.
Yılmaz abi, Azerbaycan'dan geldiler de Azerbaycan misafirimiz. Azerbaycan'dan
Nasılsın?
Gelsen yine.
Teşekkür ederim.
Cem Bey, kolyeyi de soralım mı efendim?
Evet, kolye sağ ol.
Kolye taktığımız kolye bir anlamı var mıdır?
Evet.
Böyle
Cemil.